Meydan okuma nedir? Ne işimize yarar? Nasıl kullanırız? Gelin beraber öğrenelim. Bir kere meydan okuma dediğimiz şey aslında T A T S uygulamamızın içerisinde bir parça. T A T S uygulamamıza girdiğimiz zaman meydan okuma, tonguçCUP, hata kutusu birçok özelliğimiz var. Meydan okuma bunlardan bir tanesi. Çok değerli çünkü aslında YouTube'da izlediğimiz ders videolarının konu anlatımı içeriğini biliyoruz. Bunlar gerçekten de bizim konuyu anlamamızı sağlıyor. Ardından bunları pekiştirmemiz gerekiyor. Ya kitaplarımızdaki sorularla pekiştireceğiz ki Tonguç Cup'ta görevlerimiz var, onlarla pekiştiriyoruz. Aynı zamanda meydan okuma testleriyle de pekiştirebiliriz. Meydan okuma testleri aslında ücretsiz bir şekilde T A T S uygulamasında herkesin kullanabileceği, sınıfını seçtikten sonra herkesin kullanabileceği ve her branştan içeriklerin olduğu beş, altı, yedi ve sekizinci sınıfta her branştan içeriklerin olduğu testler ve bu testlerde biz eksiklerimizi bulabileceğiz, konuları pekiştirebileceğiz, görevleri tamamladığımız zaman da Tonguç Cup'tan iPhone hediyesine kavuşabileceğiz. Dolayısıyla aslında YouTube ardından meydan okuma testi bizim o dersi anlayıp anlamadığımızı sağlıyor. Mesela buradaki ilk testimiz beş mat yirmi geometrik çizimler. Bu aslında bizim testimizi çözdüğümüz zaman buradaki konuyu anlayıp anlamadığımızı pekiştirecek. Ve buradan konuları, soruları işaretlediğimiz zaman sonraki soru, soruları işaretlediğimiz zaman ne kadar yanlış yapıyoruz ve buradaki yanlışlarımız neler? Bu doğru yapmışım, yanlış yapmışım. O zaman buradaki hatam ne? Onu anladığım zaman aslında ben eksiğimi tamamlamış olacağım. Ve bu şekilde konuları daha iyi öğreneceğim. Biliyorsunuz YouTube'da Tonguç Cup'ta ücretsiz video derslerimiz var ve yazılı kamplarımız var, motivasyon videolarımız var. İşte bunların tamamlayıcısı olarak da konu testini tamamladığımız zaman, yaptığımız zaman aslında biz bütün komple bir sistemden faydalanmış olabileceğiz. Ve T A T S'a ücretsiz bir şekilde kaydolup ücretsiz meydan okuma testlerini çözebilirsiniz. Aynı zamanda sınıfımızın kanalına mutlaka abone olalım ki ders videolarımızı kaçırmayalım. Şimdi gelin beraber daha detaylı bir şekilde meydan okumaya bakalım.